Merhabalar değerli izleyicilerimiz, bir İşi Bilen programı daha sizlerleyiz ve İşi Bilen kısmında da değerli konuğumuz Bursa'dan geliyor efendim. Kendisi mali müşavir ERDAL ARSLAN konuğumuz. Dilerseniz Erdal Bey öncelikle bir hoş geldiniz diyelim, sizlere takdim edelim. Bizler de tanıyalım elbette, ardından da sohbetimize başlıyoruz. Hoş geldiniz. Nasılsınız Erdal Bey?
Teşekkür ederim Özge Hanım. Sizler nasılsınız?
Çok mersi, bizler değil. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim ERDAL ARSLAN. Giresun 1966 doğumluyum. Uludağ Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum. Bu sürecin devamında da yine okumayı bırakamadık, bir şekilde devam ettik. Şu anda 7. üniversitemi okuyorum.
Wow, maşallah.
Önümüzdeki dönemde, bu önümüzdeki öğretim dönemindeki hedefim de hukuk fakültesini tamamlamak. İş hayatına Unkapanı'nda bir mali müşavirlik ofisinde başladım. 1988 senesinde. 91 yılında çok sevdiğim, aşık olduğum bilgisayar işine geçtim. Mesleğimi değiştirdim. Yazılım, donanım, sistem anlamında değişik bölümlerde çalıştım. Bilişimle ilgili çok fazla eğitim aldım. Bunların içerisinde tabii ki sertifikaları da var bunların. Microsoft Yetkili Sistem Mühendisliği, Microsoft Database Yöneticiliği gibi eğitimler aldım. Sonra 2008 yılında tekrar muhasebeye geri döndüm. Bu sefer tabii muhasebe kuralları değişmiş, mevzuatları değişmişti. O dönemden sonra mali müşavirlik ruhsatını alarak muhasebe alanında bir şirketler grubunda, borsaya açık bir şirketler grubunda muhasebenin çeşitli kademelerinde çalıştım. Ve nihayet 2015 yılında uzun süredir mesleki anlamda kariyer hedefim olan Çözüm Evi Yönetim Danışmanlık ve Mali Müşavirlik firmasını kurdum. Bu benim çok uzun süredir düşündüğüm bir hayalimdi. Firmalar bir sürü alanda danışmanlık hizmeti almak zorunda kalıyorlar. İşte hukuk olsun, finans olsun, muhasebe olsun.
Hı hı.
Bunları birbiriyle de çok yakın olduğu için tek bir noktadan almalarının iyi olacağını düşündüm. Çıkış noktası da buydu aslında. Çözüm evi denmesinin sebebi de bu. Firmanın tüm sorunlarına çözüm üretebilen bir kurum olmasını düşündüm.
Çözüme dayalı. Hı hı. Gerçekten maşallah diyorum bir kez daha. Günümüzde belki de bir üniversiteyi zar zor, hani hiç bir kenara bırakacağım ama zar zor bitirirken gençlerimiz oflaya poflaya giderken, dersler yoğunluk, kitaplar ağır derken siz hakikaten Yapılabilmeyi ve elbette ki azmi, öğrenmeyi, bu anlamda eğitime hakikaten yön vermeyi bilip çok çok hoşuma gitti.
Yani bir şekilde hobiye dönüştü aslında bu. Mesela çalıştığım firma borsaya girdi, halka açıldı. Borsaya girince menkul kıymetler ve borsa diye bir bölüm vardı. Onu okudum. Hukuka olan ilgim nedeniyle adalet bölümünü okudum. Mesela adalet bitirdim, şimdi dikey geçişte hukuka geçmeyi düşünüyorum bu sene.
Hı hı.
Yaşadığımız sürece bir şeyler öğrenmeye devam edeceğiz. Bizi dinç tutuyor sonuçta.
Harikasınız. Harika. Peki çözüm ve yönetim danışmanlık öyleyse neler yapar?
Çözüm ve yönetim danışmanlık aslında 5 alanda danışmanlık hizmeti verir. Bunlar nelerdir? Denetim hizmetleri, iş doktorluğu, iş sağlığı ve güvenliği ve vergi danışmanlığı alanlarında danışmanlık hizmeti verir. Şimdi burada tabii ben yalnız değilim. Bir sürü danışmanlarımız var. Herkes kendi konusunda 25 yılın üzerinde mesleki deneyimi olan arkadaşlarım var.
Hı hı.
Bu kurumu kurmak istememizin sebebi bir firmanın sorunuyla ilgilenmeye gittiğinizde bu finansla ilgili bir problem olabilir ama daha özünde karlılıktan kaynaklanan, karlılıktaki problemin tetiklediği bir finans problemi olabilir. Dolayısıyla birbiriyle koordine çalışan danışmanların beraber firmayı analiz etmesi daha iyi sonuçlar doğuruyor.
Hı hı. Muhakkak. Peki şirket doktorluğu konusunu biraz açabilir miyiz?
Şirket doktorluğu aslında ekonomimizde bizim yeni bir terim. Dış ülkelerde çok kullanılmakla beraber bizde daha henüz yeni. Bildiğiniz gibi şirketler yaşayan sistemlerdir. Bir insan vücudu gibi.
Hı hı.
Nasıl ki vücudumuzu iyi yönetmezsek hastalıklara sebep olursa, şirketler için de aynı şey söz konusu. Biz burada şunu yapıyoruz. Bazen müşteriler geliyor diyor ki benim firmamın kalite problemi var. O probleme yönelik incelemeler yapıyoruz. Sorunun kaynağını araştırıyoruz ve rapor ediyoruz. Yani bir şekilde doktorlar nasıl reçete sunarsa reçete sunuyoruz.
Hı hı.
Bu reçeteyi isterse kendileri adım adım aşama aşama devam ettirebiliyorlar. Veya biz bu sürecin tamamen problemin çözümüne kadar da danışmanlık yapabiliyoruz. Bazen problemin ne olduğunu bilemiyor sanayiciler. Geliyorlar, diyorlar ki komple bakalım.
Hı hı.
Bu süreçte de biz üretimin başlangıç noktasından, ham maddenin girişinden, ürünün tamamlanıp satışı hatta tahsilatına kadar olan süreci komple analiz ediyoruz.
Hı hı.
Her bölümün kendi alanında uzmanı olan arkadaşlarla analiz ediyoruz ve bir check-up raporu gibi rapor oluşturuyoruz firmalara.
Hı hı.
Kısaca aslında iş doktorluğu bu.
Hı hı.
Son günlerde tabii Çözümevi bu danışmanlıkları vermekle beraber konkordata konusunda da süreç danışmanlığı yapmakta. Konkordata bizim ekonomimizde yeni bir terim. Aslında olay yeni olmamakla beraber son günlerde çok güncel bir konu.
Gündemde olan bir konu.
Tam da iş doktorluğunun sahasına girdiği için onlar konusunda da danışmanlık veriyoruz.
Öyleyse hemen öğrenmek istiyorum. Konkordata nedir?
Şöyle, Konkordata'da aslında asıl amaç, daha doğrusu kanun koyucunun hedeflediği asıl amaç istihdamı devam ettirmek. Şirketlerin tamamen yok olmasını engellemek amacıyla çıkarılmış. Bizde iflas erteleme sürecinin yerine çıkarılmış bir yasa.
Hı.
Tabii hukukumuza da 15 Mart 2018'de 7101 sayılı yasayla girdi. Süreç nasıl çalışır? Borçlarını ödeyemeyen veya gelecek kısa vadede ödeme güçlüğü çekecek firmalar için bu ekonomik hayatına devam etsin diye çıkarılmış iyi niyetli bir yasa.
Hı hı.
Burada süreç nasıl işliyor? Bir ön proje hazırlanıyor. Bu projeyle beraber şirket merkezinin bulunduğu yerdeki Asliye Ticaret Mahkemesi'ne müracaat ediliyor. Burada tedbir kararı alınıyor firma hakkında. 3 ayla başlıyor bu. İhtiyaç halinde tekrar 2 ay daha süre alınıyor. Bu süre içerisinde firmanın haciz baskılarını durduruyor firma. Ve buraya bir komiser atıyor. Bu komiser veya komiser heyeti, bazen 3 kişi de atayabiliyor. Komiser heyetinin görevi firmanın ticari faaliyetini sürdürebilmesi, para kazanması ve ödeyemediği geçmişteki borçlarını ödeyebilmesi.
Hı hı.
Sistem böyle çalışıyor.
Peki bu sistemde şirket doktoru bu süreçte katkısı neler oluyor?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi yasa tabii ki mevzuatla sınırları çizilmiş olmakla beraber benim burada bakış açım biraz farklı. Nedir? İşte bizde bir ticaret hukuku var. Ticaret hayatının sınırlarını çizer. Ama piyasaya girdiğinizde ticaret hayatının bir realitesi vardır. Gerçekleri vardır. Konkordata olayında da normal süreci bu şekilde işliyor. Burada konkordataya firmayı getiren süreçte yönetimin hataları olabilir, piyasa şartlarındaki sıkıntılar olabilir. Artıdaki bir şirket konkordata sürecine gelmiş oluyor. Şimdi yasalar diyor ki seni korumaya aldım, tedbir kararı aldım, 3 ay boyunca hacizden korudum seni. Ve sonrasında da yine aynı ekibe bu firmayı teslim ediyoruz. Diyoruz ki hadi para kazan ve eski borçlarını öde.
Hı hı.
Kâra geç, eski borçlarını öde.
Bu çok mümkün görünmüyor bana. Çünkü aynı oyuncuyla aynı sonuca gidersiniz. Kaldı ki şu dönem ekonomik piyasaların çok da daraldığı bir dönem. İşte tam burada konkordata sürecinde profesyonel bir ekiple gidilmesi gerekiyor. Sürecin öncesinde hazırlanan ön projenin çok sağlam olması gerekiyor. Ayakları yere basan sağlam projeler olması gerekiyor. Mesela şimdi ben 2000 yılından bu yana bilirkişilik yapıyorum. Hatta Bursa Bilirkişiler Dernek kurucu başkanıyım. Bize ilk konkordata dosyası geldiğinde süreç çok yeni. Bunun hakkında çok araştırdık, okuduk, deneyimledik. Bizzat komiserlik yapıyorum şu anda da. Şunu gördük, gelen ön projelerin ayakları yere basmıyor. Yani bugüne kadar 10 milyona geçmemiş cirosu ama diyor ki ben önümüzdeki dönemde 12 milyon, 13 milyon, 17 milyon cirolar yapacağım. Bunun karıyla borcumu ödeyeceğim. Ama realite öyle değil. Yani önümüzdeki süreçte piyasa daralacak görünen bir dönem var. İnşallah böyle olmaz tabii. Beklentimiz bu değil. Bu süreçte siz daha önceki normal piyasa şartlarında hiç yapamadığınız cirolara ulaşmanız mümkün değil. Bu süreçte sağlam bir ekipten danışmanlık alınmalı. Bu süreci onunla beraber yönetmek gerekiyor. Bu konkordatanın başlangıcındaki 3 aylık geçici sürede bu ekibin komple firmayı incelemesi gerekiyor. Bu inceleme sonucunda neler yapılabileceğini bulması gerekiyor. Çünkü artık piyasalar öyle bir hal aldı ki siz fiyat koyamıyorsunuz. Pazarda tüketici fiyatı koyuyor. Karınızı artırmak için fiyata müdahale edemiyorsanız yapılacak tek şey var, maliyete müdahale etmek, verimliliği artırmak. Bunların konusundaki çalışmaları şirket doktorlarıyla yapmaları gerekiyor. Bu süreçten çıkmanın başka bir yolu yok. Hatta ben bu tezimle ilgili bir kitaba başladım. Yakın zamanda yayına çıkacak. Çünkü piyasada bununla ilgili çok kitap da yok. 2 tane, 3 tane kitap var ve kitapları hep hukukçular yazmış. Ama dediğim gibi süreç hukuki bir süreç değil. Hukukçuların yazdığı kısım mevzuat kısmı. Ben daha ziyade çevre kısımlarını anlatacağım.
Peki bundan sonrası için hedeflerinizde neler vardır?
Bundan sonrası için de dediğim gibi bir hukuk eğitimi var planda. Bu yıl başlamayı hedefliyorum. Bu hukuk eğitiminden sonra aslında bir şekilde biz bu yönetim danışmanlığı ve işte iş doktorluğu gibi konularda çalışmaya devam etmeyi düşünüyoruz. Hedeflerimiz bunlar.
Harika ve elbette ki de çözüm evi yönetim danışmanı olarak da yine farklılıklar yapacaksınızdır.
Evet.
Neden sizi tercih etsinler? Farkınız nedir dediğim zaman sizce?
Şöyle, dediğim gibi bizim uzman ekibimiz 25 yılı aşkın en tecrübesi az olan ki benim 30 yılı geçti. Mesleki hayat tecrübemiz var. Bunlar tabii ki özel sektörde işletme içerisini bilen, üretimi bilen, üretim tekniklerini bilen ve sürekli eğitim alan bir ekibiz. Genç bir ekibiz, dinamik bir ekibiz. Tabii burada şu var, herkes danışmanlık yapabilir.
Ama herkes başarıya ulaştıramaz. Biz bu konuda biraz daha iddialıyız.
Doğru.
Ekibin birbiriyle koordinasyonu çok iyi.
Hı hı.
Yani bir üretim sürecini analiz eden bir arkadaşımla maliyet kısmını analiz eden muhasebe kısmındaki arkadaşım yıllardır birlikte çalışıyorlar. Birbirleriyle koordineli çalışmaları da başarıyı getiriyor.
Hı hı. Bu ekip de çok önemli bu noktada zaten.
Tabii ki, tabii ki.
Başarı gerekiyorsa da.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim.
Nice güzel başarınızın da kat ve kat devamını diliyorum. Tüm gençlere, hepimize örnek olun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok değerli kalemsiniz.
<laughs> İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Çok mersi. Değerli konuğumuz efendim mali müşavirimiz Erdal Arslan bugün İşi Bilen programındaydı. Bir sonraki yayında da görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.